Ve kayıt. Selam, ne haber? Umarım iyisindir. Yaşlı olduğu için saygı görmesi gerektiğini düşünenler için hazırladığım Figma Tips serisinin yedinci videosunu izliyorsun. altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Figma kimsenin aklından geçmeyen bir geliştirmeyi release ettiğini açıkladı. Ha, bu videoyu çekme sebebim de bu. Evet, kimse beklemiyordu bu geliştirmeyi belki ama güncelleme herkesin konuşmasına sebep oldu. Bu ilginç. Neden olduğu anlaşılmayan bir şekilde e, Config iki bin yirmi dörtte A I tabanlı geliştirmeleri duyurdular ama sonra üzerine bir daha <laughs> konuşmadılar. Ee, göreceğiz. Ve bu tarz geliştirmeleri de peyderpey yayına alarak kendinden ve adından hala söz ettiriyor Figma. Bunda da bir sorun yok. Bu bahsettiğim geliştirme e, Aspect Ratio, yani en boy oranının e, artık Figma üzerinden yönetilebilmesi geliştirilmesi. İlk olarak sekiz yıl önce neredeyse release edilen Figma sekiz yıl sonra iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde böyle bir geliştirmeyle karşımıza çıktı. Ve gelen tepkilerin yarısı olumluyken de yarısı da benim gördüğüm kadarıyla olumsuzdu. Olumsuz tepkilerin çoğunluğu e, neden bu kadar geciktiğine dair olurken olumlu tepkiler aslında benim düşündüren. Çünkü özellikle genç tasarımcı arkadaşlar "Ye aspect ratio" demekten öte bir şey söylememişler ama çok sevinmişler <laughs> geldiğine. Şimdi benim konuşacağım şey ise bu aspect ratio dediğimiz konunun ne olduğu esasen ve bizim dijital ürün çıktısı üretirken bu konuda nasıl çalışmamız gerektiği. Bunu hem böyle bugüne kadarki olan süreçte biz nasıl çözüyorduk onu anlatmak istiyorum. Hem de e, şu an an itibariyle bu geliştirme hayatımıza girdikten sonra ne değişti? Ne oluyor? E, ve aspect ratio kullanırsak çalışmalarımıza, çıktılarımıza ne işimize yarıyor? Kullanmazsak ne kaybediyoruz? Bunu bir konuşmak istiyorum. Hadi gel başlayalım. Evet, altı Şubat iki bin yirmi beşte bunu duyurdular. Hemen LinkedIn'deki tasarım influencerları coştu. Vay dedi, aspect ratio gelmiş. E, İyi de aspect ratio ne? E, esasen konuşmak istediğim dediğim gibi bu. E, Figma güzel bir video hazırlamış. E, hemen e, Figma'nın aynı zamanda supporter'ı olan, destekçisi olan ve desteklediği tasarım influencer'ları bununla ilgili küçük videolar çekmeye başladı. Yaklaşık bir iki gün sonra da e, soft launch hemen herkesin bilgisayarına geldi. Yani herkesin Figma'sına geldi. Ve Figma m, sadece görseller için bir aspect ratio geliştirmesi yapmamış. Aynı zamanda frame'ler, shape'ler ve tüm vektörler için aspect ratio'yu bir proporsiyon lock e, üzerinden yayınladı. Benim konuşmak istediğimse ilk olarak aspect ratio'nun ne olduğu. Şimdi aspect ratio en basit haliyle, bu arada t- kelime anlamı olarak da e, en boy çerçeve oranı. Aspect ratio e, bir görsel formun En boy oranının genişlik ile yükseklik arasındaki orantısallığını ifade eder. Bu kadar basit aslında. Ve bugüne kadar Figma bunu yayınlamadan biz bunu kullanmıyor muyduk? Hayır, kullanıyorduk. O yüzden önce aspect ratio'nun ne olduğunu bir temelden anlamak gerekiyor ki üzerine konuşabilelim. Şimdi sadece piksel tabanlı görseller için söz konusu değil aspect ratio. E, Bu yanlış, öyle düşünme. Proporsiyona sahip ve en boy e, ilişkisiyle e, ilgili olan tüm formlar için aspect ratio durumu söz konusu ve geçerli. Sadece tasarımcıların kullanması gereken veya dikkat etmesi gereken bir konu kesinlikle değil. Geliştirici ve tasarımcıları aynı anda ilgilendiren temelde basit bir matematik problemi, basit bir matematik konusu. Hmm, Yıllarca televizyonculuk üzerinde zaten aspect ratio'ya maruz kaldık. Sen aspect ratio'yu e, muhtemelen on altı dokuz ya da dörde üç üzerinden çok duymuş olabilirsin. Sunum yaparken çok başa bela bir konudur. Ama esasen biz tasarım çıktısı üretirken de aspect ratio'ya e, uygun şekilde e, çıktı üretmeye devam ettik yıllarca. Figma sadece biraz geç kaldı bu konuda. Şimdi bir küçük örnekle e, bunu detaylandırmak isterim. Aspect ratio'ya göre e, Immortan Joe'yu dörde üç formatında böyle görüyoruz. on altı dokuz formatında böyle görüyoruz ve CinemaScope dediğimiz, Panavision dediğimiz formattaysa Immortan Joe karşımıza esasen böyle çıkıyor. Aynı görsel, aynı kare. Sadece dikkat edersen açısı e, çok daha geniş ve e, çok daha dar şeklinde karşımıza çıkıyor. Farklı bir örnek üzerinden konuşalım. E, Mister Frodo ve Sam'i dörde üç formatında aspect ratio'ya uygun şekilde kullanırsak böyle görüyoruz ve on altı dokuz çerçeve oranında Sam ve Mister Frodo böyle görünüyor. Şimdi aspect ratio'nun sonucunu anladık. Yani kul- neye benzediği anlaşıldı diye umuyorum. Biz bunu dijital çıktı üretirken nasıl kullanıyoruz? Bunu bir e, göstereyim. Şimdi önce şeyi anlamak gerek. Fotoğraflar ve aspect ratio ilişkisini, yani görseller, piksel tabanlı görseller ve aspect ratio ilişkisini anlamak, doğru anlamak şart. Burada gördüğün landscape, yani e, manzara formatında, horizontal formatta, yatay formatta bir fotoğraf. Sol taraf ve sağ taraf dikey format dediğimiz, Instagram Reels'lerden anlayabilirsin. Dikey format dediğimiz portrait, yani portre ya da vertical format. Dolayısıyla çalışırken ürününün ihtiva ettiği içerik, bağlamsal içerik e, sebebiyle sana görsel aset kullanımı noktasında ürün canlıya çıktıktan sonra, eskiden daha dertliydi ama artık bu tarz ürünlerde e, fotoğraf eklemek demek bir backend konusu olduğu için günün sonunda sen buraya çok muhatap değilsin ama tasarımını buna uygun şekilde yapmak senin sorumluluğunda. Fotoğrafların nasıl geleceği, görsellerin nasıl geleceği sana e, şu an için e, günümüz dünyasında artık bir anlam ifade etmiyor gibi durabilir ama çok kıymetli. Örneğin bu gördüğün, yani bu örneği ben şundan hazırladım. Bir turizm uygulaması.
Ne olduğunun çok bir önemi yok bu arada. Dummy bir uygulama. Şimdi üç farklı e, boyut var. iPhone on üç mini, iPhone on üç ve on dört ve iPhone on altı Pro Max, bunların her birinin çözünürlüğü, ekran çözünürlüğü birbirinden farklı. Ve eğer ki aspect ratio'yu çalıştırırsan görsellerin buna göre scale edecek. Kullanılan görseller buna göre scale edecek. Yani senin de tasarımını buna göre yapman gerekiyor. Ama aspect ratio'yu çalıştırmaz isen tasarımlarında görsellerin buna uygun şekilde s- e, scale etmeyeceği için, yani aspect ratio off durumdayken böyle görünecek. Gördün mü? Şimdi burada ne anlamı var? Yani ne, ne fark ediliyor ki, işte görseller bozulmamış. Sorun ne diyebilirsin. Aslında zaten sorun burada. Evet, belki görseller bozulmamış gibi görünüyor ama e, görsellerin bozulmamasından ziyade görsellerin uğradığı kayıp burada söz konusu. Yani senin çektiğin fotoğrafın veya işte hazırladığın görselin buraya uyguladığında ve farklı formatlarda bu uygulama açıldığında neye benzediği, görüntüdeki kaybın ne kadar olduğu aslında söz konusu. Zaten fotoğraflara bakarsan küçücük şu noktalardan bile anlayabilirsin görsel kaybın aspect ratio çalıştırılmadığında neye benzediğini. Ee, aslında kullanıcıya vermek istediğin şey, efekt farklılaşıyor. Biraz problem bu ama aspect ratio'yu çalıştırırsan aspect ratio sayesinde, yani görsellerin en boy oranını orantılı bir şekilde büyütüp küçültürsen görselde kayıp olmaksızın, görsellikte kayıp olmaksızın fotoğrafların da ona göre ölçeklendirilecektir. Esasen aspect ratio dediğimiz şey bu. Ee, bunu şimdi şöyle bir örnekten anlatmak istiyorum. Çok daha kolay anlaşılsın istediğim için. Bak, burada aynı uygulama, <laughs> çerçeve olarak aynı. Ee, sadece bir anda şekli değişti, rengi değişti ve içinde ihtiva ettiği anlam değişti. Şimdi burada çok daha e, farklı bir durum var. Bak, dört tane görselim var. Üç tanesi portrait, bir tanesi landscape ve her birinin esasen odak noktası e, burada e, sunum. Dolayısıyla bu sunumun e, aynı fotoğraflandığı haliyle düzgün bir şekilde işlenerek kullanıcıya iletilmesi gerekiyor. Eğer ki aspect ratio'yu kullanmaz isen bu görseller kayba uğrayacak. Aspect ratio'yu e, kullanır isen, aspect ratio'ya uygun tasarım yaparsan da bu görsel kayıp ortadan kalkacak. Şimdi aspect ratio'yu hmm, Figma release etmeden önce nasıl kullanıyorduk? E, yok muydu bunun çözümü? Hayır, vardı. Eğer farkında farkındalığı yüksek ve titiz bir tasarımcıysan ona göre çalışmayı sürdürüyordun. Ama bunun için Figma'nın resmi bir çözümü olmadığı için ben şöyle bir şey yapıyordum. Project Utilities, belki daha önce e, Benden duymuş olabilirsin bunu veya bir yerlerde görmüş olabilirsin. Bu herkese açık open source bir kütüphane. Bu kütüphaneyi ben hazırladım ve bu kütüphanenin içerisinde insanların yekten projeyi doğrudan ilgilendirmeyen fakat ihtiyacı olduğunda çekip kullanabileceği bir takım e, farklı elemanlar var. Bu bir dışarıdan entegre edilen kütüphane ve istediğin her projeye indirip ekleyebiliyorsun. Örneğin işte m, projeni doğrudan ilgilendirmeyen işletim sistemine ait klavye, Android'de, iOS'tu e, veya bir tarayıcının elementi, işte adres barı, status barı, e, bir diyalog penceresi vesaire, bunları bu- bulabildiğim bir aslında kütüphane. Veya işte çok basit, e, her zaman ihtiyacın olacak bu tarz gesture'ları vesaireleri bulabiliyorsun ve bu kütüphanenin içerisinde benim yıllardır kullandığım aspect ratio için oluşturduğum bir komponent var. Ben eskiden tasarımlarımı yaparken, yani altı Şubat'a kadar, eskiden derken A R Fixer isimli bu komponenti kullanıyordum. Bunun bir sürü muadili var. Ee, bir süre m, komünitede benzer yapılmış e, aspect ratio komponentlerini, dosyalarını bulup kullanıyordum. Daha sonra ihtiyacım değiştikçe kendim yapmam gerektiği durumu ortaya çıktı ve kendim böyle bir komponent oluşturup e, Project Utilities'in içine atıp insanların da kullanması için yayınladım. Hasılı yıllarca ben Project Utilities'i bir projeye dahil ediyordum. Ardından da e, bu komponenti çekip görsellerimi böyle yönetiyordum ki görseller, görsellerin üzerinde benim boyut değiştirmemden ötürü kayıp yaşanmasın. Fakat işte zaten biraz ses getiren kısmı da bu. Figma geldi ve dedi ki artık buna ihtiyacınız yok. Hackler oluşturmanıza gerek yok. Ben sizin için bunu sağlayacağım. Şimdi bunu nasıl yapıyor Figma? Herhangi bir görsele tıkladığında şurada küçücük bir ikon çıkıyor ve Log Aspect Ratio. Hemen hızlıca bunu yapmadan ne olur ve yaparsam ne oluru ekran üzerinden göstermek istiyorum. Şimdi bu iPhone on üç mini ekranı üç yüz yetmiş beşe sekiz yüz on iki yani. Ve ben bunu küçültüp büyüttüğümde, Aspect Ratio'yu kullanmazsam eğer, dikkat edersen bak görseller yavaş yavaş yok oluyor. Yok oluyor derken kayıp oluşmaya başlıyor. Şimdi fotoğrafın sadece bu kadarını vermek ürününe bağlı olarak anlamlı olmayabilir, yanlış olabilir. Dolayısıyla senden beklenti tasarımı yapan kişi olarak bu kurala uygun şekilde çalışman. Birden fazla boyut söz konusu olduğunda, yani duyarlı tasarım dediğimiz şey söz konusu olduğunda bu şekilde çalışman maalesef doğru değil. Peki Aspect Ratio bize ne sağlayacaktı? Eğer e, Figma bunu getirmeseydi işte o komponenti içeri dahil edip kullanabilirdin. Ama artık Figma bunu senin yap yapabilmeni sağlıyor rahatlıkla. Görselleri seçip görselleri seçip Aspect Ratio'yu açarsan e, şurada Lock Aspect Ratio seçimini açarsan artık görsellerin herhangi bir boyut değişikliğinde kayba maruz kalmadan scale olacaklar. Gördün mü? Esasen konu bu. Hakikaten de esasen dediğim gibi konu bundan ibaret. Şimdi bunun bir kopyasını alıyorum. Frame bölümünden gelip hazır presetslerden boyutunu değiştiriyorum. Mesela iPhone on üç ve on dörde çekiyorum. Görsellerin hiçbir şekilde bozulmadığını fark edeceksin sen de. Ve aynı şekilde tekrar bir kopyasını daha alıyorum. Ve bunu da iPhone on altı Pro Max yaptığımı varsayalım. Dikkat et görsellere. Asla görselde kayba maruz kalmıyorum. İşte bu esasen şurada küçük bir problem var ama bu benim hatam. Bunu düzeltmem gerekiyor. Problem yok. Ee, esasen aslında Figma'nın çözmüş olduğu şey bu. Yani lütfen sevinmeden önce neye sevindiğini bil. Ee, bu dosya açık. İstediğin gibi gelip burayı ziyaret edebilirsin. Şunları sileyim. Kendini de deneyimleyebilirsin. Ee, ve Aspect Ratio'ya uygun şekilde çalışmayı sürdürebilirsin. Hayırlı uğurlu olsun. Bence güzel bir geliştirme. Ee, ben çok geç kalındığı tarafında Figma'ya kızanlardan değilim. Figma'ya e, uzun süre A I, A I, A I diye bizi coşturup sonra A I'yı asla bir daha konuşmayacak şekilde konusunu kapatıp şimdi böyle geliştirme yapıyor olmalarına birazcık üzüldüm ama sorun yok. Bence güzel bir eklenti oldu. Sen de dene. Görüşmek üzere.